Sivas bıçağının en önemli noktası koç boynuzu olması ve çeliğinin çok rahat bir jilet kıvamında olması. Sivas bıçağı yaklaşık olarak neşterle yarışabilir diyebilirim. Sivas bıçağını aslında diğer ustalarımızdan ayıran ana nokta koç boynuzu kullanılması. Bıçak sapında koç boynuzu kullanılması. Sivas çakı ve mutfak bıçağı üretimine 1925 yılların sonlarına doğru başlandı. O zamana kadar bizler diğer birkaç şehir gibi Osmanlı'ya kılıç üreten veya süngü üreten bir şehirmişiz.
Zanaatı seviyordum. Küçük yaşta başladım. Bir de bizim işimizin içerisinde o kadar meslek içinde meslek var ki. İşte bıçağın ahşap sapını işlemek marangozluktan geçer. İşte bıçağın kemik sapını işlemek o tamamen başı başına bir zanaattır. İşte kesmesiydi, ateşte düzeltmesiydi. Yani dediğim gibi zanaat içerisinde zanaat vardır bizde.
Boynuz saplı körelmeyen bıçakların sırrı biraz da demir deposu Sivas topraklarında saklı. Kemik sapların ham maddesi olan boynuzlarsa bambaşka şehirlerden bilhassa Sivas'a gönderiliyor ki ustaların ellerinde harikalara dönüşsün.
Bizler el emeği yaparken bir bıçak yaklaşık 80 defa elden geçer. Birçok kişinin de farklı farklı noktalarda teması dokunur. Koç boynuzundan tutun da çeliğe varana kadar.